Hepinize merhaba, O L O J I L E R I M bugün sizlerle B L A C K P I N K üyelerinin bu yılın Haziran ayında kaç takipçisi artmış ona bakacağız. Lisa bu ayda bir milyon dört yüz kırk altı bin dört yüz altmış yedi takipçisi arttı. Lisa zaten Instagram'da en çok takipçisi olan K P O P idolü, ayrıca platformda elli milyon ilk ve tek K P O P idolü unvanına sahip Lisa platforma önemli bir etkiye sahip. İkinci sırada J E N N I E var. J E N N I E Haziran ayında bir milyon iki yüz seksen üç bin dört yüz yetmiş sekiz takipçi kazandı. Ay sonunda toplam kırk yedi milyon iki yüz elli altı bin iki yüz altmış oldu. J I S O da üçüncü sırada yer alıyor. J I S O bir ay içinde bir milyon yüz doksan altı bin dört yüz otuz bir takipçisi arttı. Ay sonunda toplam kırk iki milyon dört yüz seksen yedi bin iki yüz doksan dokuz takipçisi arttı. Rose de dört sırada yer alıyor. Haziran ayında toplam dokuz yüz kırk üç bin üç yüz elli altı takipçi kazandı. Ayın sonunda toplam kırk iki milyon üç yüz seksen yedi bin yetmiş dokuz takipçi kazandı. Evet arkadaşlar, V I D E O M U Z bu K A F A R D I K A N A L I M A abone olmayı ve like atmayı unutmayın.